Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten yepyeni paylaşımlarla yeniden beraberiz. Videomuzu beğendiyseniz ve bu çiftimizden yepyeni paylaşımların sizler için gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapıp beğeni atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonuna tıklamayı unutmayınız. Birbirine yakışan ve çok seven mutlu ailemiz Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten en güzel paylaşımları sizler için tasarlamaya devam ediyoruz. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.